Cengiz Han denince çoğu insanın aklına yalnızca yıkım gelir. Oysa bu isim, tarihteki en büyük imparatorluğun kurucusu olmasının yanında, çağının çok ötesinde kararlar alan bir liderdi. Onun hikayesi fetihlerle değil, hayatta kalma mücadelesiyle başlar. Gerçek adı Temuçin'dir ve Moğol bozkırlarında yok sayılmaya çok yakın bir çocuk olarak doğmuştur. Babası zehirlenerek öldürüldüğünde Temuçin henüz bir çocuktu. Ailesi kendi kabilesi tarafından terk edildi. Açlık, yalnızlık ve ihanet onun ilk öğretmenleri oldu. Hatta bir dönem esir alındı ve boynuna tahta bir pranga takıldı. Kaçmayı başardığında sadece özgürlüğünü değil, hayata bakışını da geri aldı. Çünkü o günden sonra Temuçin şunu anladı. Bozkır'da adalet değil, güç hayatta kalır. Onu farklı kılan şey ise gücü nasıl kullandığıydı. Moğol toplumunda liderlik soya dayanıyordu. Temuçin bunu yıktı. İnsanları kan bağına göre değil, sadakatine ve yeteneğine göre yükseltti. En güvendiği komutanların bir kısmı zamanında ona karşı savaşmış kişilerdi. Bu, Orta Çağ için neredeyse düşünülemez bir anlayıştı. bin iki yüz altı yılında tüm Moğol kabileleri birleştiğinde Temuçin artık Cengiz Han'dı. Bu ünvan, okyanusların hükümdarı anlamına geliyordu. Ordusu sayıca azdı ama inanılmaz derecede organizeydi. Moğol askerleri at üstünde ok atabiliyor, günde yüzlerce kilometre yol kat edebiliyordu. Sahte geri çekilme taktikleriyle düşmanı tuzağa düşürüyor, savaşı başlamadan kazanıyorlardı. Birçok şehir, Moğol ordusunu görmeden teslim olmayı tercih ediyordu. Cengiz Han'ın savaş anlayışı acımasızdı ama sistemliydi. Direnen şehirler yok ediliyor, teslim olanlar korunuyordu. Bu yüzden Moğol ordusundan önce korku yayılıyordu. Harzemşahlar Devleti'nin yıkılışı bunun en net örneğidir. Cengiz Han'ın elçileri öldürüldüğünde bu olay kişisel bir hakaret değil, devletler arası bir savaş ilanı olarak görüldü. Sonuç, tarihte nadir görülen bir intikam seferi oldu. Ancak Cengiz Han'ı sadece katliamlarla anlatmak büyük bir eksiklik olur. O, aynı zamanda tarihte din özgürlüğünü resmi olarak tanıyan ilk hükümdarlardan biriydi. Budistler, Müslümanlar, Hristiyanlar ve Şamanlar onun topraklarında serbestçe ibadet edebiliyordu. Ayrıca İpek yolunu güvence altına alarak ticareti canlandırdı. Tüccarları koruma altına aldı, hırsızlığı ağır şekilde cezalandırdı. Bu sayede Doğu ile Batı arasındaki bilgi ve mal akışı hiç olmadığı kadar hızlandı.
Birçok kişinin bilmediği bir diğer gerçekse şudur. Cengiz Han okuma yazma bilmiyordu ama yasaların yazılmasını zorunlu kıldı. Yasa adı verilen kurallar, imparatorluğun her köşesinde geçerliydi. Ayrıca posta sistemi kurarak emirlerin ve haberlerin günler içinde kıtalar arası ulaşmasını sağladı. Bu sistem, modern haberleşmenin atalarından biri sayılır. bin iki yüz yirmi yedi yılında Cengiz Han öldüğünde ardında tarihin en büyük kara imparatorluğunu bıraktı. Ölümü gizli tutuldu, mezarının yeri bilinmiyor. Rivayete göre cenazesini taşıyan herkes mezarın yeri gizli kalsın diye öldürüldü. Gerçek olup olmadığı bilinmez ama bu bile onun etrafındaki efsanenin ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Bugün hala tartışılan soru şudur. Cengiz Han bir barbar mıydı yoksa çağının çok ötesinde bir lider mi? Belki de doğru cevap ikisinin de aynı anda doğru olduğudur. O, milyonların ölümüne sebep olmuş bir fatihti ama aynı zamanda dünyayı birbirine bağlayan bir düzen kurucuydu. Eğer Cengiz Han hiç doğmamış olsaydı, bugün bildiğimiz dünya muhtemelen çok farklı olurdu.